Merhaba C T Haber T V izleyicileri. Şu anda Kırşehir'deyiz ve Kırşehir halkına gündemle ilgili sorular soruyoruz. Keyifli izlemeler.
Bunda haksızlık çok. Haksızlık çok kardeşim. Şimdi seçilmiş bir, bir belediyeye şey olur mu yani? Kendi belediyelerine niye şey yapmıyor?
Teşekkürler. Seçim olsa hangi partiye oy vermezsiniz?
Bugün seçim olsa hangi partiye oy vermeyiz? AK Parti'ye oy vermem.
Neden?
Yani her şey çok pahalı. Hani bir şeyin yanına varamıyorsun. Pazarlarda fiyatlar mesela sarımsak yüz yirmi beş lira. Hani bazı milletin alım gücü oluyor. Yeri geliyor alamıyorlar. Hani bu yüzden bize de sektör oluyor yani.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Hükümetin çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Vallahi kardeşim, hükümetin çalışmaları şu an milletin hiç iç açıcı değil. Görüyorsunuz insanların durumu çok kötü. Millet bir parti tutturmuş gidiyor. Millet acından ölüyor. Belediyemiz iyi çalışıyor. İşi rast gitsin. Boyuna park yapıyor. Kanal yapıyor, yol yapıyor, işi rast gitsin. İşsizlik, iş sınırı bitik. İnsanlar birbirini yiyecek. Pazarda ürünler çok pahalı. Yani ne millet aldığını satabiliyor, ne millet alabiliyor. Vallahi bilmiyor. Siz de görüyorsunuz yani.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Hükümetin çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
İyi günler ilk önce. Hükümetin çalışmaları bence çok iyi. Yani biz e, bayağı yaşımız olduğundan geçmişten şimdiki günlerimiz daha daha güzel. Her şey güzel, hizmet güzel, hastanelerimiz güzel mesela, yollarımız güzel, otobanlarımız güzel. Yani önceki durumdan şimdikiler daha daha güzel. Memnunuz yani, hükümetimizden memnunuz.
Teşekkürler.
Ee, kesinlikle toplu iğnenin ucu kadar e, C H P'li belediyelerin bilinçli bir hileleri, hurdaları yoktur. Yalan ve iftira olarak düşünüyorum. Ee, belediyelerde bu tür şeylerin olabileceğini düşünmeme rağmen özellikle C H P'ye e, atılan yalan ve iftiradan kaynaklı olduğunu düşünüyorum.
Teşekkürler. Bugün seçim olsa hangi partiye oy vermezsiniz?
Hangi partiye oy vermem? Şu anda siyasi partiye oy vermem.
Neden?
Niye vereyim ki? Bana ne faydası var? Ben yurt dışından.
Teşekkürler.
Ama tabii öbür tarafını bilemiyoruz, arka tarafını. İyi çalışıyor. Belediyenin soruşturulacak bir durumu yok ya.
Sizce burada olur mu öyle olaylar?
Buyur.
Sizce burada böyle olaylar olur mu?
Belki olmaz zannediyorum. Olmaz.
Teşekkürler. Bugün seçim olsa hangi partiye oy vermezsiniz?
Vermez miyim? Ha, Cumhuriyet Halk Partisi'ne vermem. Vermem.
Neden?
Ha, çünkü onun e, düzenli bir parti olmadığı, Atatürk'ü e, geçinip de Atatürk'ü olmadıklarını biliyorum. Çünkü geçmişte geçtiğimde solun içinde bayağı bir zamanım geçti. Ondan dolayı tanıdığım için vermem.
C H P belediyelerinde yaşanan soruşturmalar sizce Kırşehir Belediyesi'nde olur mu?
Zannetmiyorum, olmaz.
Neden?
Başkanımıza güveniyoruz. Ben e, C H P'li değilim ama arkadaşımız olduğu için ona verdim. Sağlam olduğu için ona verdim. Her yönüyle güvenirim.
Teşekkürler. Hükümetin çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Güzel buluyorum. İyi çalışıyorlar. Teşekkür ederim.
C H P belediyelerinde yaşanan soruşturmalar sizce Kırşehir Belediyesi'nde olur mu?
İmkanı yok. Tertemiz bir başkanımız var. Bir gün bir yerde oturuyoruz. Kadının biri aleyhinde atıyor. Çarpılırsın, çarpılırsın dedim, başkanın aleyhinde atarsan dedim. Tertemiz, pırıl pırıl. Hiç kimse de bir buna suç yükleyeceğini zannetmiyorum yani.
Teşekkürler. Bugün seçim olsa hangi partiye oy vermezsiniz?
AK Parti'ye vermem.
Neden?
Türkiye'nin durumundan dolayı vermem.
Hükümetin çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Ya çalışmaları yani ekonomik olarak kötüdür, diğer dalda iyidir. Bunlar belki birbirini telafi ediyorlardır. Hani ekonomi kötü diyor, kötü ama belki öte yanda iyilikleri de vardır.
Teşekkürler. Belediyelerde yaşanan yolsuzluk iddiaları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben pek inanmıyorum bu belediyede yani bu, bu muhalefetin bir şey, iktidarın bir oyunu bence yani. Ben zannetmiyorum yani. Herkes abi topuklu Efe çıktı. Kardeşim korkuyla adam kaç yıllık Aydın Belediyesi'ni aldılar yani. Ben, ben gidişat da iyi değil yani. İnşallah Allah yardımcımız olsun. Devlete, ümmeti Müslümana yardım etsin Allah. Hiç kese de bizlere.
Belediyelerde yaşanan yolsuzluk iddiaları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi çekememezlik var. Bu kadar da zannetmiyorum yani. Siyaseten bu sindirme hareketleri. Diğer belediyeler, burada herhangi bir şey yok. Belediyenin çalışması da güzel, icraatlar da güzel. Ben Kırşehirli olarak memnunum şahsen. Herhangi bir sıkıntı yok.
Teşekkürler. C H P belediyelerinde yaşanan soruşturmalar Kırşehir Belediyesi'nde de olur mu?
Vallahi böyle olursa o da olacak. Niye derseniz bütün C H P'li partilerin belediye başkanları kayyum atıyorlar. Bizim belediye başkanlarımız gidiyor. Ne yapacak? Sonumuza hayır olsun diyecek. Vallahi ben bu kadar derim, bunu söylerim.
Bize de sor kardeşim ya.
Teşekkürler.
Sen de söyle.
He, buyur sor bakalım.
C H P'li belediye C H P belediyelerinde yaşanan soruşturmalar sizce Kırşehir'de olur mu?
Olması lazım. Vardır yani. Belki de bilemezsin, bilmiyorsun. Biliyor musun? Belki de var.
Ama güzel çalışıyor adam.
Varsa soruştursun bensem de. Yani tüyü bitmemiş yetimin hakkını yiyorlarsa soru ama yoksa da soramaz zaten.
Ona, ona bir şey demem. Ona bir şey demem. Ama yani yapılmayan bir şeyin de hakkını yemek yanlış derim.
Şimdi, Bu hükümet yirmi beş senedir yönetiyor. Hiç kimseyi suçsuz yere cezaevine atmadı.
Aa, geç onlara.
Suçsuz yere kimseyi idam etmedi.
Onu geç.
Ben görmedim.
Hayır, Niye?
Ben görmedim. Kim suçsuz yere attı ya?
Niye? Suçsuz yere o kadar gazeteciler suçsuz yere yatıyor. Ne diyorsun sen?
Çenelerine dur demiyorlar.
E senin gibi benim çenemiz durmasa dur diyorlar işte.
Hükümete, he, Hükümete dur diyeceğim.
Hayır.
Çenene. Değil mi?
Ya varsa bir suçu içeri atar kardeşim, yoksa serbest koyulur ya.
Kusura bakmayın. Niye? Kardeşim konuşmak suç burada ama.
Allah. Ama hadi hakkını yediyse.
Ne hakkını yemesi ya?
Hadi yediyse ne biliyorsun, yanında mıydın sen ya?
Normal vatandaşı bile alıyor, geri sokuyor.
Değil mi? Ya mesela diyor ki İstanbul Belediyesi'ni falan içeri attılar ya, onu diyor.
Ya alan aldım diye veren de verdim diyor da.
Varsa bir suçu cezasını çeker, yoksa bırakırlar ya, bu kadar basit.
Allah Allah. Alan diyor ki ben aldım diyor, veren de verdim diyor.
Olmaz.
Koruma alıp vermesin.
Olmaz.
He, he çalmasın.
Çünkü çalmasın, çalanı ben de kabul etmiyorum.
Çalmasın. Ha, çaldı.
Ama şu anda
Şu hükümetimiz dört dörtlük yönetiyor.
bak, Allah razı olmasın.
Allah razı olsun. Biz memnunuz. Ben şahsım.
Ben memnun değilim.
He?
Allah da razı olmasın, memnun değilim.
Burada yaşıyorum. He.
Memnun değilim.
Benim ürünüm para etmiyorsa, benim mazlum elli liraysa,
Ha, al çift.
Ya hemşerim ben de çobanlık yapıyorum ya.
tamam mı sen onu?
Bırak Allah'ını seversen.
Senin var ya, senin var ya çoban, ço- çoban var ya, çoban şu gömleği giyemez.
Sen, sen benden durumun iyi ya. He? Vallahi çobanlık yapıyorum ben ya.
Sen de senede bir daire.
Allah Allah.
Ya bunlar ne anlatıyor ya?
Konuşmanız yanlış.
Niye, ne yapıyoruz?
Yanlış.
Elinden mi alıyor çiftçi? Ne yapıyor çiftçiye?
Neye? Neye?
Hastalık gelmiş, onu da mı hükümet yaptı?
E ne olacak? Neyine yardımcı?
Allah'tan gelen bir şey.
Ürün kaç lira kardeşim?
Şu kafeteryalara falan bak hele bir.
Heh, heh, heh.
Sakin olun.
Şimdiki insan,
He. He.
Şu kafeteryaları şu zaman her evinde üç tane araba vardır senin.
insanlar diyor ki bu hükümet, bu hükümet var.
Çok güzel hemşerim, sen beni çek, bana sor.
Bu hükümet var ya çok gülüs, güllük gülistanlık yönetiyormuş.
Yönetiyor. Güllük gülistanlığı.
Traktörün vardır, onu da söyle.
Çok güzel.
Traktör nerede?
Tabii ben öyleyim. Ben öyleyim ablam, şansıma diyorum, ben memnunum.
Kardeşim şunu demek istiyor diyor. Yö-
Memnun değilim.
Ben memnunum.
Memnun değilim.
Memnunum ablam.
yönet,
Allah Allah.
Memnun değilim.
yönet.
Çiftçiler var ya her sene bir daire alıyor. Her sene. Ben niye alamıyorum?
Her sene. Senin bindiğin motor kaç lira?
Alamıyorum.
sekiz yüz lira lan.
Heh, önceden sen iki tekerli motoru bulamıyordun.
Çiftçiler her sene bir daire alıyor.
Ele yalvarıyordun bir tarlamı sürdür diye.
Niye, niye yalvarayım?
Tabii.
Bir dakika ya, bunlar anla. Bunlar, bunlar var ya nasıl düşünüyor biliyor musun? Beyin mantalitesi gelişmemiş. Daha bunlar A K P'yi sonuna kadar savunsun. Ben savunmuyorum.
Şu hükümet nasıl?
Ha.
Allah için konuş burada. Nasıl bu? Şu yönetim nasıl? Biz memnunuz.
Şimdi yönetim çok güzel. Memnunum kardeşler.
Ben Tayyip, Tayyip'e Allah yüz sene daha ömür versin.
Memnunum. Bin sene, bin
Bin sene, bin sene.
Amin, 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 amin.
Cumhurbaşkanımız bir, Cumhurbaşkanımız,
Sen git sokaklara bak. Millet dolu. Lokantada yer bulamıyor yemek yemeye.
Cumhurbaşkanımız bin sene daha yaşasın. Ömrü uzun olsun.
Doğru.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Biz de ömür alsın ona versin.
Amin. Ben veririm vallahi, beşer sene verelim.
Başka bir şey demiyorum. Amin. Ha.
Ben veririm abi.
Ben de veririm kardeşler.
İşte biz memnunuz. Çiftçilerin bir motoru iki milyon ya. iki milyon bir motor ya. Allah'tan korkun ya.
C H P belediyelerinde yaşanan soruşturmalar sizce Kırşehir'de olur mu?
Zannetmiyorum ama Kırşehir Belediyesi'ni de tam takip etmediğim için onu bilemem. Ama tek söyleyebileceğim bir şey var ekonomi için. Burası Almanya'yı da geçmiş yani. Geçmiş. Bitmiş, ekonomi bitmiş. Başka bir şey demiyorum.
Teşekkürler.
Değişim şart. Şart oldu, şart olmuş.
Evet C T Haber T V izleyicileri, Kırşehir halkına sorularımızı sorduk ve yanıtlarını aldık. Bizi takip etmeyi unutmayın.